Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün Hatayspor Fenerbahçe maçını izliyoruz. İzmir'den yine koptu geldi Medya Fenerbahçe. Kaan kardeşim. Yanında ekürüsünü de getirmiş Efe fanatik Fenerbahçeli.
Offside var. Zaten offside var orada.
Evi Fenerbahçeli yaptılar. Mümtaz Reis'i kudurtmaya geldiler. Yarın da Beşiktaş Galatasaray'ı yenerse Allah korusun Mümtaz Reis.
Tabii tabii.
Mümtaz Reis ne diyorsun? İlk, ilk yorum.
Valla onları görmeden bir şey konuşmuyorum.
İnşallah.
Bugün Bugün Hatay maçı hakkında bir umudun var mı?
Onları göreyim söyleyeceğim. 100 milyonda bir şansı bile yok. Fenerbahçeli Volkan sayesinde.
Hemen bir kısa bir yorum ne olur maç?
5-0.
5 5-0.
5-0.
Yok canım sen de. Efe ne diyor?
5-5.
2-0 ya.
2-0.
Doğru ya Volkan'a güveniyorlar tabii ya.
Ee, biz bu
Fenerbahçeli Volkan'a güveniyor, beş
Benim
sene çok şeyler gördük.
atar diyor. Doğru. Peki geçen sefer Fenerbahçe Hatay'la oynarken Volkan defansı kaçlı yapmıştır.
bir dakika.
Bir duyayım senden duyayım ağzını.
Üçlü.
Üçlü peki. Fener Hatay'ın yöneticisi dedi ki ismini unuttum senin yöneticinin. Ya dedi biz bu sene dedi hiç üçlü defansta oynamadık. Fenerbahçe'ye karşı Volkan neden üçlü defansta oynadı ben anlamadım dedi. İsterseniz soruşturun bakın. Bugün bugün kaçtı?
Doğrudur ona bir şey demem.
Bugün Volkan kaçtı defans? Dört dedi kaçtı defansta oynatıyor şu anda. Kaç gördü?
Şu an gözüken gene 3 gözüküyor. Be.
Fenerbahçeli Volkan.
Ya.
Benim arkadaşlar genel olarak düşüncem Galatasaray'a verilen penaltı söylemiştim çok saçma olduğunu. Hatta sen demişsin ki abi Galatasaray'da konuşsana konuşmuyorsun diye.
Evet doğru.
Ama konuştum. Benim dediğim ne biliyor musun? Galatasaray Fenerbahçe değil.
Ya sen ne ahlaksızsın be sıçarım senin ağzına.
Bak konuştum mu görüyorsun.
Fenerbahçe.
Kardeşim burada baskı altındayım ne yapayım yani?
Fener, Fenerbahçe'ye verilen penaltıyı konuşmuyorsun da onu mu konuşuyorsun?
Onu da konuştum.
Onu konuştu
Dangala.
Onu da konuştum.
hem neler neler demiş.
Bak ben Fenerbahçe Galatasaray ayırmıyorum. Lig devam lig devam etsin diye sezon sonuna kadar aynı muhabbet devam ediyor diyorum.
Ya yürü hadi git size.
Ben çok net söylüyorum. Fener bugün yenerse, Galatasaray yarın kaybederse,
Yani öyle istiyorsunuz.
Bir dakika.
evet, ö-
S yani S o S'ler senin istediğin S'ler.
eğer öyle olursa Fenerbahçe Samiye'ne şampiyon gidecek.
Öyle söyleyeceksin. Benim istediğim S diyeceksin. Bak be benim istediğim S diyeceksin.
Hayır.
Bir skor tahmini yapayım. Bak saate bakın sonra şey yaptım
Ya şu şeyi kapatın ya şunu.
Klimayı
zannetmeyin.
Klima bu ne ya? Açtı bunu anamızı ağlattı ya.
Hatayspor 1 Fenerbahçe 2 diyorum ben.
Ter içinde kaldım ya.
kabul etmiyorum ya. Of
Aman
Niye oğlum
of.
aman aman.
Derbi öncesi al sen 3 puanı bak koy cebine bak dalgana.
Orası öyle doğru söylüyorsun.
Bana fanatik diyorlar ama siz benden daha fanatiksiniz.
Aman.
Bak açığını söyleyeyim.
Aman ha. Korkuttun abi beni.
Siz benden daha fanatiksiniz ben size söyleyeyim onu. Ben ne Galatasaray oynadığı oyunu, ne Be- Fener'in oynadığı oyunu, ne Beşiktaş'ın oynadığı oyunu beğenmiyorum.
Ama
Fenerbahçe'ye de, Beşiktaş'a da, Galatasaray'a da, Trabzon'a da Galatasaray'ın oynadığı Sparta Prag maçı ibrettir, ibret. Ben bunu araştırdım evlatlarım. Bakın Galatasaray'ın sağından açıp Berkan'ın sağından atıp solundan geçen Afrikalı çocuk dahil. Bak 5 futbolcu 5 futbolcuyu 8 milyon euroya almışlar.
İki, iki numara.
Bu ibret ama bak, bak Galatasaray'a da Fener'e de al. Ya bir futbolcuya 10 milyon veriyor. Galatasaray'da Fener'de. Ayıp ya bu.
Peki bir şey soracağım.
Batırdılar bu takımları.
Fenerbahçe Konferans Ligi'nde Union'u geçebilir mi?
Bak 250 bin, 250 ya o Afrikalı çocuğa 250 bin euroya almışlar ya.
Bir dakika.
Siz niye alamıyorsunuz böyle adamları arkadaş?
Baba bir dakika dur ya. Fe- Fenerbahçe Union'u geçebilir mi?
Allah Allah. Bilemem ama öyle hafifet alacak takım değil. Liverpool'u yendi. Ben o maçı seyrettim. O maçı ben korktum yani söyleyeyim onu.
Hafife alınacak takım değil ha.
Hafife alınacak takım değil. Ya, eğer biz bunu rahat geçeriz derlerse yenilirler. Bak şimdiden ikaz ediyorum.
Fenerbahçe geldi Ferdi ile.
Söylüyorum.
Kaleci son anda çıkarttı.
Allah.
Bak üçlü defans şimdi geldiler. <laughs>
Fenerbahçe'de şeye çok aşırı kızmış. Hatta fena küfürler etti ha.
Kime?
Emre Belözoğlu of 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 of.
Hadi orada aslan gibi ya Allah Allah.
Ankara gücü maçı.
Aslan gibi işte.
Aslan gibi oynadı parçaladı ya.
İşte sorun zaten. Zaten sorun aslan gibi olması.
Parçaladı gönderdi. Niye vuruyorsun topa kornere çıkarıyor?
Yok yok ona çarptı.
Ya hayır çarpmamış ki. Bıraksa vur.
çarptı çarptı.
Ya elinden vurdu ya.
Çarptı.
Bakalım.
Oyuncuya çarptı baba.
Va, nerede çarptı oyuncu be?
Bak çarptı.
Nerede çarptı oyuncu abi?
Bak izle şimdi.
Alakası yok.
Bak çarptı.
Vur. Ha çarpmış ya.
Çarpmış ya.
Ya baba sen de var ya Allah aşkına ya.
Bizi, bizim göz demek ki yaşlanmış.
Manyak ya.
Hatay mı? Ne kazanması?
Aynur abla yapma.
100 milyonda 100 milyonda bir ihtimali bile yok.
Totem yapıyor.
Ya 100 milyonda bir ihtimali yok.
Bak devam ediyor.
Hatay'ın 100 milyonda bir ihtimali yok çünkü Volkan Fenerli.
O Fener. Haydi bastır Fener.
Haydi bastır Fener.
Ölümüne Fener. Fener gol gol gol.
Fener gol gol gol. Ve en arka direğe kaldır.
Araya da
Arka direk.
Gol.
Gol be!
Ya Hatay geldi işte ya.
Osayi Samuel.
Evet Fenerbahçe 1-0 öne geçti Osayi Samuel'le.
Ya olacak söylüyoruz ya.
Arka direğe.
Ya söylüyoruz ya rahat olun.
Başladı. Dans Fener.
O Fener.
Haydi bastır Fener.
Haydi bastır Fener. Ölümüne Fener.
Ya anlatıyoruz burada Allah Allah ya.
Fener gol gol gol. Fener gol gol.
Ya sakal bırakacağım ya. Kimse lafımı dinlemiyor.
Maç karar kararmış yüzler görmeye başlayacak.
Sakal bırakacağım ben de ya. Allah Allah. En az 3-4 atar dedik. Volkan oturuyor orada.
5 5 3 4 de istemiyorum.
Fenerli Volkan oturuyor orada.
5
Ama ikisi oynayacak yani Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet, ilk iki oynuyor. Birinci olan bir maç oynayacak galiba.
Evet.
İkinci olan 3 maç.
Evet doğru.
Yok iki maç.
3 maç.
İki maç mı? 3 maç galiba.
İki maç.
Benim bildiğim bir mi?
Hayır iki maç. Galatasaray olursa iki maç. Çünkü bu seneden dolayı.
Fenerbahçe ikinci olursa 10 maç.
Hayır.
Aha! Gol!
Cengiz!
Oy! Çok güzeldi.
Ya atar ya Allah Allah.
Çok güzeldi.
Cengiz!
Ya en az 4-5 diyor.
Böyle yapıyor.
Ya böyle yapıyor Sen, sen de artistsin ha.
Böyle yapıyor Cengiz.
Kupa maçında açtı asist aynısını yaptı bak.
Ya laçka ya bunlar dört beş.
Böyle yapıyor Cengiz.
Ya baştan söylüyoruz öyle de yapar, başka türlü de yapar. Şimdi hareket yaptırma bana.
Vura vura vura.
Kıra kıra kıra.
Şampiyonluk için.
Saldır Kanarya.
Vura vura vura.
Kıra kıra kıra.
Şampiyonluk için.
Saldır Kanarya. Vallahi ben yarın en rahat ben olacağım inşallah. 5 bekliyorum.
İnönü Cimbom'a mezar olacak.
Mezar olacak.
İnönü Cimbom'a mezar olacak.
Vallahi billahi bak ne yapın biliyor musunuz siz? Siz, siz birer tane çikolata güzel madlen çikolatası şöyle.
Ne çikolatası?
Bir paket madlen, madlen çikolatası.
O ne o?
Bir de çiçek şöyle o kadar götürün hediye. Okan Buruk deyin.
İlk yarı Hatayspor 0, Fenerbahçe 2, Mümtaz Reis beklediğin gibi mi?
Ha, Hatay, dört en az dört bekliyorum ben dedim. Şöyle
4 mü?
5 İnşallah.
En az.
E niye sinirleniyorsun o zaman baba?
Neye sinirlendim? Ben sinirlenmiyorum canım dört.
Sinirlenmiyor.
Evlatlar! Bu saha kimin sahası? Bir duyayım bakayım sizin ağzınızdan.
Evet ikinci yarı başladı arkadaşlar.
Mersin.
Ha, bu saha kimin sahası? Cengiz Han sen de söyle. Hep beraber duyacağım.
Mersin.
Mersin.
Kimin sahası?
Mersin. Mersin.
Hatay'ın sahası değil mi?
Hayır Mersin.
Ya Mersin Mersin Hatay'ın sahası değil mi kardeşim? Bir daha duyayım ağzınızdan.
Evet ben
Hatay'ın sahası.
Hatay'ın sahası. Hatay'ın sahasında aşkın olayım çalıyor. Bu nasıl oluyor? Fenerbahçeli Volkan çaldırıyor bunu.
Icardi, Icardi gol atamayınca teselli müziği.
ha Hatay'ın Hatay. Hatay'ın Hatay'ın sahasında aşkın olayım çalıyor.
Gol.
Hayır. İşte bu.
Ya atamaz ya.
Halil Dervişoğlu.
Atamaz kazma ya.
Bak bak böyle yapıyor bak böyle yapıyor. Böyle yapıyor bak.
Kazma. Halil Dervişoğlu kazması.
Pozisyona böyle yapıyor.
Volkan'a sorsalar. Hatay'ı sen oynatırsan düşecek. Fenerbahçe'de şampiyonluğa gidecek. Hangisini istersin?
Ama ben de
Hatay'ın kazanmasını mı istersin? Fenerbahçe'ye yenilip şampiyonum. Yemin ediyorum Fenerbahçe'ye yenilsin şampiyon olsun. Hatay düşsün der.
ona bir şey demem ama zaten Hatay'ın kümede olmasının sebebi Fenerbahçe'yi yenebilecek gücü olmaması.
Allah Allah bırakın bu işleri ya. Ya, ya o ayrı, o ayrı da üçlü defansta da oynamaz yani İsa.
Müthiş geliyoruz gene. Pasa bak.
Geldi üç. Geldi.
Aşır.
Aşırtma.
Gir.
Aşır.
Ya.
Aa! Burak da baba o çi- çizgiden çıkartan da hani düşündü acaba çıkartayım mı çizgiden çıkartmayayım mı?
Tabii ya yemiş primi. Primi yemiş herif primi. Adam primi yemiş. Acaba sokayım mı atayım mı? Onu düşünüyor herif.
Vur.
Geldi.
Allah olmuyor var ya bak.
Ama at Szymanski hadi boz şu büyüyü ya.
Gol yapma harbi.
Yapma gol.
Halil Dervişoğlu.
Ya atamaz o ya kabiliyetsiz herif
Nerede Livakovic?
Livakovic.
ya.
Livakovic.
Halil, Halil Dervişoğlu'ndan hayır mı gelir ya?
Futbol menajerde Türkiye'nin en iyi kalecisi gerçekte Muslera'dan sonra.
Bu da Türkiye'nin en iyi forveti.
Kim Halil Dervişoğlu mu?
Sokan ya. E ben içerim ya.
Cengiz Han bana da ver ya susadım.
Para ver hararet bastı.
Eli, eli.
Hararet.
Oo! Oo! Ben görmemiştim bu ne?
Midem bulanıyor.
Ya bu ne ya? Sarılmış ya resmen. Yapmayın ya. Bu kadar da değil yani.
Temiz ya pozisyon.
Penaltı. Bırakın bu işleri. Hiç tartışmam bile.
İlk hamle.
Yani ilk yaptın çektin tamam.
İlk hamlede kendini atsa, ilk hamlede kendini atsa tam en son hamlede kendini atmış yere.
Ya tamam penaltı ama hiç beni ilgilendirmiyor.
Yok yok bence basit.
Ya attı atmadı beni bir ilgilendirmiyor.
Bence de.
Ha?
Sen adama böyle sarılamazsın kardeşim. Bitti gitti. Futbolda böyle bir şey yok. Penaltı. Ha bir kere yapıp çeksen tamam.
Kaan sen, sen ne diyorsun Kaan?
Bak bir kere yaparsın çekersin. Devam etmezsen olabilir.
Bence
Ama sen devam ediyorsun, sarılıyorsun.
bence basit. Sen ne diyorsun?
Penaltı.
Bence de basit.
Basit basit değil.
Sence?
Ben zaten direkt basit dedim ya.
Öyle basit diye bir şey yok. Bana göre penaltı.
O Fener! Haydi bastır Fener!
Haydi bastır Fener.
Ölümüne Fener! Fener gol gol gol.
Fener gol gol gol.
Rashica'yı bırakıyorsun, Tete'yi alıyorsun. Ulan Rashica'nın bir ayağı etmez Tete ya. Gençliğine güvendiler akılları sıra ha.
Ama bir de piyasası da 25 milyon euro değeri vardı. Bu adam nasıl bu kadar?
Vallahi 10 milyon varsa geceden alsınlar.
Kim lan?
Tete gelirken.
Tete'ye 10 milyon varsa bak Tete'ye 10 milyon veren varsa geceden Galatasaray satsın onu.
Şimdi değil gelirken.
Biz bence ne yapalım biliyor musun? Ben de Rashica'dan memnun değilim. Takas yapalım. Üstüne de 2,5 milyon euro.
Ya kim verecek?
Rashica'yı size verelim.
E?
Tete'yi verin üstüne 2,5 milyon euro verin bize.
Sana buradan bir hareket yaparım ama o da kayıtta.
Evet şimdi ben artık takdim edeyim kolonyayı. Artık ya sana da sen şampiyon şampiyona saygı.
Bana niye takdim ediyorsun oğlum? Sen de var ya. Oğlum.
Büyükten başla.
Aa siz şampiyon olarak mı dağıtıyorsun o kolonyayı?
Tabii artık bu liderliği geri almayacağız inşallah.
Ama akşamleyin ağlatırım bak yarın.
Takdim, takdim edeyim kolonyayı.
Yarın akşam ağlatırım vallahi bak yemin ediyorum sana.
Takdim edeyim kolonyayı.
Bodrum'da dağıtıyorlar yalandan askere gidenler. Kolonya gel amca diyor kolonya döküyor. Ne yapacaksın oğlum diyorum. Askere gidiyorum diyor para ver. Bunlar da yalancı şampiyon. Kolonya döküyor, şampiyonluk bekliyor. Aynısı. Ali Dervişoğlu'na bak Maradona gibi oturuyor orada. Messi misin Ronaldo musun be? Ay anasını be. Galatasaray Beşiktaş'ı yener. Fenerbahçe de Trabzon'u yener. Hiç kimse başka bir şey beklemesin. Ta Galatasaray'a gelene kadar.
Ya babacım sen çok güzel hayal kuruyorsun ya.
Göreceğiz.
Hani harbiden söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da yani.
Ya göreceğiz. Ya unutma yalnız yaz bir kenara bu söylediklerimi. Yaz.
Ya sen en son ne zaman yendin İnönü'nde bizi ya?
Allah Allah. Ya boş ver sen.
Allah Allah! Üç tane atacağız yine tansiyonu çıkacak burada.
Sen boş ver. Ha- Hangi hangi oyun lan?
Sen hangi oyunda oynuyorsun? O zaman en kötü, en kötü tam berabere biter maç.
E gene sen gene ya gene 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 sen ya Galatasaray'ın ölü oynadı.
Ya berabere biter.
Ölüsü sana yeter ya. Bırak bu palavra ya.
Ya biz and içmişiz çelme takacağız size.
Şimdi andını başlarım şimdi senin andını da yerim.
İnşallah.
Geri ya
Andı ne lan?
Bitti maç.
maç bitti.
Evet.
Ya bu.
Hatayspor 0 Fenerbahçe 2.
Şükürler olsun be, şükürler olsun. İnşallah artık yarın rahat bir şekilde maçı izleyebileceğiz.
Demek başkasına güveniyorsunuz öyle mi şimdi?
Artık artık
Kumanda versene bana.
ay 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 ay.
biz geri vermemek üzere liderliği alacağız yarın.
Yani başka takıma güveniyorsun öyle mi? Kendinizi bıraktınız şimdi ha? Allah'ın tüyü yolumuş, kartal kuşuna güveniyorsunuz.
Yalnız bak.
Biz
Onun da tüyleri yolunda ama. Bak onun da tüyleri kalmadı. Dikkatinizi çekerim.
Bak şimdiden söylüyorum. Bak ben Fenerbahçe'ye yıllardan beri niye bir antipatim var. Çünkü yıllardan beri bizi küçümsediğiniz için. Mesela Beşiktaş iyi gittiği zaman bizim tek şeyimiz e, rakibimiz Galatasaray demenizle 8-0'ı açmanızla. Eğer biz Galatasaray'ı yarın yenersek sizin önünüze şey yaparsak bak bu muhabbetler bir daha açılırsa harbiden ben de ağzımı açarım bak. Şu anda e, aramız çok iyi.
Tamam anlaştık.
Ay ay ay.
Devam edelim.
Anlaştık. Ben 8-0 demeyeceğim.
Devam edelim. Tamam Ziraat Kupası Ziraat Kupası bizde, lig sizde kabul mü?
Yarın yenin yeter. Tamam kabul anlaştık.
Kabul. Kabul mü kardeşim? Tamam.
Bitti anlaşma bitmiştir.
Mümtaz Reis. Mümtaz Reis.
Ya size, size bir bak ağzımı bıraktım başka yerimden ağzımı bıraktım da başka yerimden gülüyorum da Kral aslanın olmadığı yerde pazarlık yapılmaz. Allah'ın tüy yolunmuş kuşları.
Arkadaşlar ufak bir Efe senden bir yorum alalım.
O Maçın başında dediğim gibi 2-0 bitecek dedim. Öyle bitti.
Harbiden ha.
Sen 2-0 dedin ha bize doğru.
2-0 dedim aynen.
Helal olsun be.
İkinci yarı bir 6'ya çıkarız diyordum ama takım biraz kapandı. Sıkıntı yok.
Prim az gelmiş prim.
Bu arada ha.
Orta sahanın gerisinden çıkmış bak ha.
Hayır.
Orta sahanın gerisinden çıkmış
Hayır evladım.
Evet.
adam.
Evladım A-
Bana ne bileyim bana şey gibi geldi.
Doğru söylüyor.
Ali, Ko- Ali Koç'un primlerini az bulmuşlar. Ondan 2-0'da kaldı.
Samsun Spor Başkanı'ndan artık
Kaan
Ay ay.
örnek alın.
içinden iç bak şimdi kazanmamızı istiyorsun eyvallah. İçinden ne geçiyor? Yarın bir skor tahminin ya da kim alır?
3-0 Beşiktaş geçiyor içinden.
Bu arada Fenerbahçe Mersin'de üçlü çektiriyor.
Yok ya 2-1 geçiyor. Harbi söyleyeyim Beşiktaş 2-1 kazanır.
Kazanır.
İsteğim de bu. Aklımdan geçen de bu. İnşallah da bu olur. Allah'ım amin.
Yar, yarın da Beşik
Dur üçlü geliyor. Bir dakika dur üçlü geliyor.
Bekao'dan üçlü geliyor.
Becao.
Hadi diyor. Haydi.
3
acayip oynadınız ha.
4 5 4 3 2 1 0.
Ve Fenerliler iftihar edin ha. Bu futbolla acayip ha. Avrupa şampiyon olursunuz ha. Harika oynuyorsunuz ya. Tebrik ederim vallahi ya.
Bak yine söylüyorum altını çize çize. Eğer yarın yenersek lütfen eski defterleri açmayın bu dostluk devam etsin. Başka bir şey söylemiyorum.
Ben yarın konuşacağım şimdi değil. Ha, İyi akşamlar.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen emek harcıyoruz. Like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. Bizleri izleyenlerin çoğu abone değil. Gelip izliyorsunuz. Ee, teşekkür ederiz ama lütfen abone ol tuşuna basın. Çok zor bir şey değil. Hepinize hayırlı geceler olsun.